İlk sorumuzda Bay Sala araştırma yapmış okuldaki arkadaşlıkla ilgili. Tablomuzda hangi öğrencilerin, daha doğrusu kaç kişinin evet dediğini görebiliyoruz. Yüzde kaçının. Are you a good friend? Burada da sorularımız var gördüğünüz gibi ve hangi sorulara yüzde kaçı evet cevabını vermiş onu görebiliyoruz. Do you sometimes lie to your friends? Yani arkadaşlarınıza bazen yalan söyler misiniz? Buna evet diyen kişi sayısı, daha doğrusu yüzdeliği yüzde beş gördüğünüz gibi. Do you share your secret with others? Yani diğerleriyle sırlarınızı paylaşır mısınız? İkinci soruya e, cevap verenlerin, yani evet diyenlerin sayısı yüzde on. Arkadaşınızın davetini reddeder misiniz başka bir planınız olduğunda? Buna da yüzde otuzu evet demiş. Do you always back your friends up? Arkadaşlarınıza destek verir misiniz? Onlara yardımcı olur musunuz? Her zaman diye sorulmuş. Yüzde altmış beşi ne demiş? Evet demiş. E sorumuz ne? Hangisi doğrudur diye soruluyor. A şıkkında yarısından daha azı arkadaşlarının davetini reddediyor yoğun olduklarında. Yarısından daha azı mı reddediyor? Evet, arkadaşınızın davetini reddeder misiniz? Yüzde otuzu evet demiş. Yani yarısından daha azı reddetmiş. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. They often share secrets. Başkalarıyla sık sık sırları paylaşıyorlar. Hayır, sır paylaşan sadece yüzde on. Çoğu dürüst değilmiş. Yanlış. Çoğu dürüst. Çünkü yalan söyleyenlerin sayısı sadece yüzde beş. Hemen hemen hepsi birbirlerini zor zamanlarda destekliyor. Hayır, hemen hemen hepsi değil, yüzde altmış beşi. Dolayısıyla D şıkkımızda doğru cevap olmayacak. Seçeneğimiz tabii ki A şıkkı. Daisy çok yoğun. Kulüplere gidiyor, okul sonrası aktivitelerine katılıyor her hafta. Tablomuzda planları var. Hangisi doğrudur planlara göre? Daisy'nin müzik kulübü varmış dil kursundan önce. Şimdi müzik kulübümüz ne zaman? Çarşamba günü. Dil kursumuz ne zaman? Salı günü. Yani dil kursu hangisi daha önce burada? Daisy has music club before language course. Dil kursundan önce müzik kulübü var mı? Dil kursu salı günü. Öncesinde paten var. Sonrasında gitar var. A şıkkı yanlış o yüzden. Daisy paten kaymaya ve okçuluğa gidiyormuş hafta içi. Paten kayma evet pazartesi günü hafta içi ama okçuluk cumartesi günü. Dolayısıyla B şıkkımız da burada yanlış. Daisy erken kalkmalı iki aktivite için. Erken mi kalkmalı? Akşam, akşam daha doğrusu öğleden sonra. E, burada bir sabah var gördüğünüz gibi. Akşam, bu da öğleden sonra. Sadece bir aktivite için erken kalkmalı. C şıkkı da yanlış.
Daisy'nin acting, oyunculuk dersleri müzik derslerinden daha sonra. Müzik dersi ne zamanmış burada? Çarşamba. E, müzik dersinden sonra gel, yani e, oyunculuk dersleri ne zaman? Cuma. Yani evet, müzik derslerinden sonra oluyor. Cuma günü oluyor. Cevabımız burada Denizli olarak kalıyor. Sam'in kişiliğiyle ilgili bilgileri okuyup soruya cevap vereceğiz. Hangisi Sam'in kişiliğiyle ilgili değildir? Kişiliğine bakalım hangi özelliklere sahip? Stubborn, inatçı, jealous, kıskanç, nervous, gergin, tactful, kibar, ince huylu, self-centered, ben merkeziyetçi yani bencil olarak geçiyor. Bakalım hangisi Sam'in kişiliğiyle ilgili değildir? The success of his friends makes him so happy. Arkadaşlarının başarısı onu mutlu ediyor. Hayır. Kıskanç burada. O yüzden A şıkkı doğru değil. Cevabımız A şıkkı olacak. Sam asla başkalarını önemsemezmiş. Asla başkalarını önemsemiyor. Bencil çünkü, doğru. Sam kolay kolay fikrini değiştirmiyor. Evet. Jealous dedik burada, kıskanç ama stubborn yani inatçı. O yüzden de kolay kolay fikrini değiştirmiyor. Doğru. Genellikle üzgünüm, önemli değil, teşekkürler dermiş. Evet, kibar D şıkkımız da burada. Doğru cümle ama seçeneğimiz A olacak. Hangi soruyu David Jack'e sormayacaktır? Hey Jack, how are things? Nasıl gidiyor? Fena değil. Kamptaki ilk günümüz, çadırları kuruyoruz diyor. Bir soru sormuş David. Büşra ve Korkut diyor Jack. Yani who did you go there with? Kiminle gittin diye soracak. David'in diğer sorusundan sonra Jack ne diyor? Her yaz diyor. Yani ne sıklıkta gidiyorsunuz? Son soruda yaklaşık dört beş gün, yani how long, ne kadar uzun süre kalacaksınız diye sorması gerekiyor. Fakat C şıkkı yani why do you think so? Neden böyle düşünüyorsun? Bu soru boşlukların herhangi birinde kullanılmayacakmış. What kind of books do Eagle School students prefer reading? Eagle okulu öğrencileri ne tür kitapları okumayı tercih ediyor? Sorumuz bu. Sonuçlar zaten verilmiş ve hangisi doğru değildir diye soruluyor. Kızlar ve erkeklerin don't have the same opinion about reading on someone's life. Yani reading on someone's life dediği biyografi. Biyografi ile ilgili fikirleri aynı değilmiş. Evet, burada kızlar çok okuyor burayı ama erkekler az okuyor. Yani buradaki A şıkkımız doğru. Kızlar ve erkeklerin tercihleri about reading books about space, yani e, uzayla ilgili kitap okuma tercihleri nearly the same, yaklaşık benzermiş diyor. Uzay kitapları yani bilim kurgu burada bu şekilde, burada yani kızlarda böyle hemen hemen aynı diyemem. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak burada.
C şıkkında erkekler farklı ülkelerle ilgili kitap okumayı kızlardan daha az seviyor. Yani erkekler burada, kızlar burada ve kızlar seyahat kitaplarını daha çok seviyor. One of the groups, gruplardan biri, en az gruplardan birinin en az okuduğu kitap dedektif kitaplarıymış. Evet, kızların en az okuduğu kitap dedektif kitapları. D şıkkımız da doğru. Seçeneğimiz burada B şıkkı olacak. Alfredo arkadaşlarını akşam yemeğine davet ediyor. Arkadaşlarının tercihleri bu şekilde. Okuyup soruya cevap vereceğiz. Hangisi Alfredo'nun arkadaşları için uygun bir menüdür buradaki? Bakalım. I am fond of seasoning my food. Yani ben diyor baharat katarım yiyeceklerime. Tatlıya düşkünüm. Herhangi bir tatlı türünü yerim, severim demiş. I like all kind of meat. Her türlü eti yerim ama soğuk tatlıları sevmem. O zaman ice cream yani dondurmayı benim burada elemem gerekiyor. Sebze sevmiyorum, baharatlı yiyecekler seviyorum. Asla sağlıksız yiyecekler yemem. Sebze sevmiyorum dediği için salatayı da ben burada elemiş olacağım. Devamında I like grilled or roasted meat. Izgara veya fırında pişirilmiş eti severim. Pancake çok severim diyor. Yani buradakini de elemiş olacağım. Cevabımız ne olacak? E, barbekü et diyor. E, yani barbekü üzerinde pişirilmiş et, limonata ve pankek doğru menümüz olacak. Cevabımız da C olmuş oluyor. Diyaloğa göre there is no information, bilgi yok diyor. Ne ile ilgili bakalım. Merhaba Tina. That's the most different food I have ever eaten. Yediğim en farklı yiyecek. Neymiş bu diyor. Mantı. Türk arkadaşlarımdan birinden öğrendim. Gerçekten mi? Neye ihtiyacım var? Nasıl pişirirsin? Burada neye ihtiyacı olduğunu ve nasıl pişirdiğini, yani hem tarifi gösteriyor hem de malzemeleri. I will definitely try it. Kesinlikle deneyeceğim diyor. Ee, A şıkkında ne diyor? Yemeğin adı ne? Yani nasıl sesleniliyor, adlandırılıyor bu yemek? Mantı. A şıkkının cevabı var. Malzeme miktarı verilmiş mi? Evet, bir fincan diyor, iki tane yumurta diyor, bir tane soğan diyor, verilmiş. İhtiyacımız olan e, mutfak gereçleri D şıkkında da daha lezzetli yapmak için e, ipuçları. Ne diyor? Nane eklerseniz daha da lezzetli olur. Yani D şıkkı ipucu verilmiş. Ama hangi mutfak gereçlerine ihtiyacınız var? Bununla ilgili bilgi verilmemiş. Cevabımız Hangisi, yani hangi seçenek yukarıdaki başlıklardan biriyle ilgili değildir diye sorulmuş. Ee, asking who is in the phone, yani telefonda kimin olduğunu sor diyor. Asking who is on the phone. Ee, can you please tell me your name? Lütfen adını söyler misin? Bununla ilgili. Telefon problemi, sanırım hat kötü diyor. Bad line. Introducing yourself, yani kendini tanıtma. This is Melih calling. Ben Melih diyor. Asking for someone. Birini istiyorsun telefona ama okay, I will put you through diyor burada. Bu olabilir mi? Hayır. Cevabımız ne olacak buradaki? Tabii ki Denizli olacak. Metin için en uygun başlık isteniyor burada. The way people interact with each other, insanların birbirleriyle iletişimi geçmişten tamamen farklı hale gelmiştir diyor. İletişim yüz yüze iletişime sınırlandırılmıştı. Yani yüz yüze iletişimle sınırlıydı. Daha sonra alfabeler, işaretler, semboller, telefonlar iletişim yolları olmaya başladı. Ama şu an insanların günlerce beklemesine gerek yok veya aylarca mesaj almak veya göndermek için. Mesajlar, tweetler, mailler saniyeler içerisinde alıcıya ulaşıyor. Sosyal medya diyor, onlardan bahsetmiş. Dijital yüzyılın yeni starı. It's available on almost every smartphone. Hemen hemen tüm akıllı telefonlarda mevcut. Ve insanlar uygulamaları her gün kullanıyor demiş. En uygun başlığı arıyoruz. A şıkkı iletişimin önemi. Tabii ki olmayacaktır burada. B şıkkı iletişimin gelişimi demiş. Evet, baştan yüz yüzeymiş geçmişte. Geçmişten günümüze çok değişmiş. Gelişiminden bahsediyor. Cevap Bolu. Sosyal medyanın gücü? Hayır. Bazı yeni uygulamalar? Hayır. Buradaki cevabımız B şıkkı. Son sorumuzda which of the following is not answered? Hangisinin cevabı yoktur yukarıdaki konuşma baloncuklarına göre? Ee, Martin ilk cep telefonunu, daha doğrusu burada ilk telefonu bin dokuz yüz yetmiş üç yılında icat etmiş. When was the mobile phone invented? Telefon ne zaman icat edildi? Bunun cevabı var. Askerler e, dumanla haberleşmeyi kumandanlarıyla, yani askerleri uyarmak için kullanıyormuş. For what purpose? Ne amaçla kullanıyormuş askerler dumanla haberleşmeyi? Bunun cevabı burada var. People start to use messenger birds. İnsanlar haberci kuşları kullanmaya başlamış. To have information. Uzak yerlerden bilgi almak için diyor. Graham Bell telefonu icat ettiğinde ilk cümleleri, ilk kelimeleri Bay Watson, come here, buraya gel, seni görmek istiyorum. Yani what were the first words? Telefondaki ilk kelimeler nelerdi? Onun da cevabı burada. Ama D şıkkı, yani when did people start to use messenger birds? İnsanlar haberci kuşları ne zaman kullanmaya başladı? Bununla ilgili bir cevabımız yok. Dolayısıyla seçeneğimiz Denizli olacak.